Selam. Akşam yürüyüşüne çıkmışken Şirinşehir Amasya'mızdan yürüdüğüm yerlerin görüntülerini paylaşmak istedim. Amasya Her Kız Konağı'na giden köprünün yanından geçip belediye binasının karşısındaki yeşillikle buluşuyoruz. Hükümet Konağı'nın yanından geçiyorum. bin sekiz yüz altmış dört yılında inşa edilen Hükümet Konağı, bin dokuz yüz kırk altı yılında çıkan yangında harabeye dönmüş, bunun üzerine daha geniş olan şimdiki Hükümet Konağı yapılmıştır. Amasya'nın en önemli akarsuyu olarak bilinen Yeşilırmak, tıpkı bir gelin edasıyla süzüle süzüle akmaktadır. Hatuniye Mahallesi, Haziranlar Sokağı ve Yeşilırmak kıyısı Amasya Yalı boyu evlerini görmek için ideal mekanlardır. Adeta zamana meydan okur gibi yan yana, sırt sırta dizilmiştir tarih kokan evler.
Mağaraların altında iç kalenin üzerinde bulunan Kızlar Sarayı yüz elli yıldan uzun bir süre Osmanlı şehzadelerine, hatunlarına ve valilerine mekan olmuştur. Hititlerden Perslere, Romalılardan Osmanlılara kadar birçok farklı medeniyete ev sahipliği yapan yüz seksen üç yıl boyunca Osmanlı Devleti'ne şehzadeler ve padişahlar yetiştiren bir şehir Amasya. Amasya'da valilik yapan şehzadeler ise Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet, ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet, Alaaddin, ikinci Beyazıt, Ahmet, Murat, Beyazıt, üçüncü Murat'tır. Lokman Hekim, ünlü coğrafyacı Strabon'a beşiklik etmiş şehirdir Amasya. Ferhat nakkaşlık yapan, Şirin'e sevdalı yiğit bir delikanlıdır. Saraylar süsler. Fırçasından dökülen zerafetin Şirin'e olan duygularının ifadesi olduğu söylenir. Ferhat Şirin'e dünürcü gönderir. Şirin'in ablası Sultan Meryem vermek istemediği için Ferhat'tan olmayacak bir şey, şehre su getirmesini ister. Suyu getirirse Şirin'i vereceğini söyler. Su, Şahin Kayası denilen çok uzak bir yerdedir. Ama Ferhat'ın aşkı dağlar deldirip suyu şehre getirir. Ama ablası Ferhat'a gidip Şirin'in öldüğünü söyler. Bunu duyan Ferhat, Şirin yoksa dünya bana haram der, elindeki külüngi havaya fırlatır ve tüm ağırlığıyla başına düşer.
Şirin'in sesi yankılanır kayalarda. Öyle bir bağırır ki Şirin koşar kayalıklara. Bakar ki Ferhat cansız. Atar kendini kayalıklardan. Cansız vücudunu uzatır Ferhat'ın yanına. Su gelmiştir akar bütün coşkusuyla ama yoktur artık birbirine ölümüne sevdalı iki genç. Yan yana gömerler. Efsaneye göre her mevsim iki mezarda birer gül bitermiş. Sevenlerin arasında ama iki mezar arasında bir de kara çalı çıkarmış iki gülü ayırmak için. İkinci Beyazıt Külliyesi'ne kadar geldim ve bu külliye hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. İkinci Beyazıt adına yapılan bin dört yüz seksen beş seksen altı yılları arasında cami, medrese, imaret, türbe, şadırvan, çeşmeden ibaret olarak yapılmıştır. Bir kültür şehridir Amasya. Bu şehri gezmediyseniz en güzelini görmediniz demektir. Yıllara inat, asırlardır dimdik ayakta duran Ulu Çınar. Sanki gelen tüm misafirleri karşılıyor gibi.
Akşam namazını eda ettikten sonra İkinci Beyazıt Külliyesi'nden ayrılıyoruz.
Beyazıt Camii'nde gezimize son verdikten sonra yine aynı güzel manzaralar eşliğinde eve dönüyoruz.